Allah-u Teala'nın selamı üzerinize olsun. Gönlünüz şen olsun. Eviniz huzurlu olsun. Bahtiyar olasınız inşallah. Kardeşlerim, İnsan güzel ahlak üzerine yaratılmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güzel ahlak üzerine yaratılmıştır. Güzel ahlak üzerine donatılmıştır ve insanları da güzel ahlaka davet etmiş, güzel ahlakı tamamlamak için gelmiştir, teşrif etmiştir. O zaman asıl mesele nedir? İnsanı güzel ahlak, güzel huy sahibi yapmaktır. Ben insanı güzel sirette yarattım. Güzel ahlak üzere yarattım. Ama insan aşağının aşağısına düşürdüm. Ona nefis gömleği giydirdim. Onu emmare yaptım. Ve gel beni bul dedim. Ahlak-ı Hamidiye'ye ulaş dedim. İnsanlar nefis gömleğini giyince şehvetlerine esir oldular. Arzu heveslerine esir oldular. Dünyaya aldandılar. Şeytana aldandılar. Dünya güzelliğine aldandılar. Faniye aldandılar. Bakayı, bakıyı, aslını unuttular ve dünyanın zevki sefasına daldılar. Bu dalanlar da dünyada kaldılar. Dünyada kaldılar. Geri dönemediler. Asıllarına ulaşamadılar. Yani helak oldular, gemiye binemediler. Kurtuluşa erişemediler. Ziyana uğradılar.
Helak oldular. Biz bir kurtuluş gemisiyiz. Biz belki tevhid gemisi olarak çıkarttık. Biz bunun manasını zahire döktük. Zahirde de bunu söylemiş olduk. Manası da budur. Kurtuluş gemisidir bu. Bu gemiye binen kurtulur. O gün Nuh Aleyhisselam'ın gemisiydi, bugün tevhid gemisi. Bir kamil mürşit elinden tutan kurtulur. Ona bende olan kurtulur. Onun havuzuna düşen kurtulur. O havuzda yıkanıp temizlenen kurtulur. Hani ümmüler arasında ümmü bir peygamber gönderdi de Allahu Teala öyle buyuruyor değil mi? O insanları yıkıyor, temizliyor, onlara ilmi hikmeti öğretiyor. Bundan evvel açıkça bir sapıklık, cehalet içerisindeydiler. O günkü mesele, bugünkü mesele. Ve bir ahiri de aynı olacaktır. Aynen devam ediyor. Yani bu gemi Hazreti Adem'den başlamış, ilahi nihayetine kadar bu devran böyle dönmektedir. Zamanın imamına tabi olmayan, zamanın imamına tabi olmayan cehalette ölmüş insan gibidir. Onun namazı dahi kılınmaz. Siz bundan ne anlarsınız? Ne anlarsanız anlayın. Kibarı kelam olduğunu da söylerler. Beyazıt-ı Bestami Hazretlerinin sözü olduğunu söylerler. Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Doğru bir sözdür. O zaman ne yapmalıyız? Evet, nefsi emmarenin, nefsi emmare sahibinin mürşidi şeytandır. Ayet-i kerimede tespittir. Ayet-i kerimelerde tespittir.
O şeytan ki sizi Allah'ın zikrinden alıkoydu ve kendisine asker etti. Ve onlar şeytanın askerleridir. Şeytanın hizipleridir onlar. Tağutun askerleridir onlar. Kimler? Allah-u Teala'yı bilmeyenler, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi tanımayanlar, Kur'an-ı Kerim'e uymayanlar, zikrullah'a girmeyenler. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin, sabah akşam onu tesbih ediniz. Kalpler bilin ki zikrullah ile mütmein olur, itminana erişir. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Allah'ın zikrinden yüz çevirenler, Allahu Teala'nın zikrini tanımayanlar, onunla ülfet kurmayanlar, Kur'an-ı Kerim'i okumayanlar, Kur'an-ı Kerim'e tabi olma, olmayanlar, bir şekilde namaz kılanlar, namazını nasıl tamamlayacaklar? Evet, namaz dinin direği. Bu direği nasıl kuracak? Namazı nasıl kılacak, nasıl tanımlayacak? Namazı nasıl bulacak? Yaradan'a kulluğu nasıl yapacak? Kulluk vasfını nasıl anlayacak, nasıl bulacak?
Sevgili kardeşlerim, ölçü ahlakı hamidiyedir. Ölçü ahlakı hamidiyedir. Her kim olursa olsun, nerede olursa olsun, ne zaman olursa olsun, kişinin kemalatı ahlakı ile ölçülür. Nefsi emmarenin kemalatı olmaz. Ancak şeytanı olur. Nasıl ki yalan ile iman bir arada olmaz deniyorsa, faiz ile ibadet olmaz. Ne kadar ibadetin içerisinde olursanız olun, faiz ile ibadet olmaz. Yalan ile iman, iman tahtası kurulmaz. İman bahçesi kurulmaz, iman ağacı kurulmaz. Onu yeşertemezsiniz. O ağacı yeşertemezsiniz. Zakkum ağacını dikmekle iman olmaz. Bir ağaç var, cenneti alada, Tuba ağacı, dalları yeryüzüne asılmıştır. Sade o dallardan cömertler tutar. İyi dikkat edin. Sade o ağacın dallarını cömertler tutar dünyadayken. Bir ağaç da var, zekkum ağacı, o da cehennemde biter. Onun dalları da yere asılıdır. O ağaçtan da ancak cimriler tutar. O onu cehenneme götürür. Cömertlik ağacı, tuba ağacı da onu cennete götürür. İki dal size. İki ahlak. Birisi ahlakı hamidiye'de, birisi ahlakı zemimiye'de.
Ahlak-ı hamidiyede Allah'tan korkmak, tekva sahibi olmak. Ahlak-ı zemmede Allah'tan korkmayan kul imanı var edebilir mi? İmanı saklayabilir mi? Günahlardan kaçınabilir mi? Doğru olmak ahlak-ı hamidiyede, eğri büğrü olmak, yalan söylemek ahlak-ı zemmiyede, adaletli olmak ahlak-ı hamidiyede, zalim olmak ahlak-ı zemmiyede, gadab ehli olmak, kin nefret sahibi olmak ahlak-ı zemimiyede, emmarede yani. Tevazu ehli olmak, bağışlayıcı olmak ahlak-ı hamidi, hamiyet, hamidiyede. Şimdi sen neredesin Allah aşkına? Şehvetin esiri olmuşsun. Ahlak-ı zemimiyede. Bütün kötülükler onun arkasında. Ne kadar sofu olursan ol, ne kadar zakir olursan ol, şehvetin yer bitirir hepsini. Seni ahlakı zemmiye düşürür. Levvamede ol, mülhimede ol, mütmeinnede ol, raziyede ol. Raziyeten, marziyeten bile şehvetin seni, şehvetin seni ahlakı zemimiye düşürür. Domuz sıfatına sokar seni.